Esen olun yo. Bundan yaklaşık iki hafta önce kendime duvar örtüsü sipariş ettim. Gayet güzeldi Black Sabbath The End duvar örtüsü. Neyse. Sipariş ettiğim hafta içinde gelmedi. Instagram'dan bir dükkan üzerinden sipariş ediyordum. Ben de direkt mesaj attım. Ne oldu benim örtü kıps diye. Kapıda ödemeli olduğu için benim açımdan bir problem yoktu ama örtüyü istiyorum. Dediler ki kargo şirketiyle sorun yaşadık da şöyleydi de böyleydi de tekrar göndereceğiz. Neyse tekrar gönderdiler ve kargoyu açtığımda olan şeye şaşırmayı bıraktım. Çünkü kargo geldiğinde şöyle bir yurt içi kargo poşetinin içindeydi. Şimdi bunu tekrar çekmek için iç içe koydum her şeyi tekrar. Sonra içinden bir çıkardım ki Sürat Kargo kullanmışlar. Sürat Kargo Türkiye'nin en kötü kargo şirketidir. Eğer elinizden geliyorsa kullanmayın. Evde yoktunuz derler. Evdesinizdir. Evde sizi bulduk derler. Evde değilsinizdir. Ki ikincisi muhtemelen çok daha kötü. Bir arkadaşıma teslim ettik dedikleri bir kargoyu teslim etmediler. İşte elimizde imzamız var, nasıl olur? Yok yani, imkan yok. Çünkü kargo teslim edilmedi. Üstüne bir de hakaret, tehdit falan gibi şeyler yapıyorlar. Bırakın gidin. Sürat Kargo'yu bırakın gidin. üç lira eksik vereceğim diye Sürat Kargo'yu tercih ediyorsanız hayatınızın bir noktasında sizi mutsuz edecekler. Üstelik onlardan sipariş verip kazandığınız otuz liradan çok daha fazla mutsuz edecekler. Üstelik bir de sürat kargo kullandığınız için edeceğiniz zararı hesaba bile katmıyorum. Hesaba kattığım tek hasar tamamen ruhani. Hani diyelim bir sipariş vereceksiniz ve sadece sürat kargo kullanıyorlar. Bence o siparişi vermeyin. Çünkü satıcı hakkında da bir şeyler anlatıyor bu. Hayır, eğer bir şeyler satan bir dükkansanız da sürat kargo kullanmayın. Her an kaybolabilir yani o satmaya çalıştığınız şey. Ya da size geri dönebilir ve tekrar kargolamanız gerekebilir. Başka kargolar konusunda akıl veremeyeceğim çünkü sadece süratın kötü olduğunu biliyorum. Çünkü eğer sürat kargo kullanırsanız bir gün diyeceğiniz tek şey fuck this shit.